Merhaba gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sesim geliyor mu gençler?
Evet.
Tamam, güzel. Ela'yı duyamadık ama büyük ihtimal mikrofonu kapalı olabilir.
Öğretmenim açık.
Evet, tamam. Sesim geliyorsa güzel gençler. E, şu anda Beyza Nur yanlış derste büyük ihtimal. Şu an beşinci sınıflarla dersim var Beyza. E, diğer arkadaşlardan Baran da aynı şekilde şu anda yanlış derste. Evet, Ömer de katıldı. Tamam. Eksiğimiz var mı? Bir bakalım arkadaşlar. Demir de şu anda derste.
Öğretmenim sesim geliyor mu?
E, şu an geliyor Ela. Güzel. Gayet iyi geliyor hem de. Güçlü bir şekilde. Peki. Bugün hemen şöyle sorularımızı yine yansıtalım arkadaşlar. Sıra sıra gidelim bu arada. Ekranlara ilk sorumuz gelmeye başlasın. Evet, öncelikle bayan arkadaşlarla başlayalım. Ela'ya verelim ilk soruyu. Ela buyur.
Hmm.
Bilmediğin kelimeleri sorabilirsin bu arada.
Öğretmenim sorunun şeyini anlamadım.
E, şimdi en sonda siyah bölgede aslında ne istiyor? Buradan başlayalım. What does not Janet tell about herself? Yani kendisi hakkında neyden bahsetmemiş? Bunu bulmaya çalışacağız. Mesela yukarıda kısa bir bilgi vermiş.
Öğretmenim C.
Hangisi?
C.
E şıkkı hobisi.
Hobilerinden bahsetmemiş.
Bakalım hemen o zaman. Şimdi önce kendisini tanıtmış. Merhaba dedikten sonra isminin Janet olduğunu söylüyor. I am twelve years old. Yani on iki yaşındayım diye devam etmiş arkadaşlar. O zaman D şıkkındaki age elenmiş oldu. Çünkü yaştan bahsetti. I study at Monna Secondary School in England. Yani İngiltere'de Monna adında bir ortaokulda okuyormuş arkadaşlar. Öğrenci yani. Devamında ise I am French. Evet, burada Fransız olduğunu, milliyetini söylemiş. Dolayısıyla nationality milliyet demek arkadaşlar. O zaman B şıkkı da burada bahsedilmiş. Devamında ise I speak English, French and Spanish. Yani İngilizce, Fransızca ve İspanyolca konuşurum diyor. Evet, burada dillerden de bahsetmiş. Yani languages dil demek arkadaşlar. Hatta diller. Dolayısıyla üç tane dilden bahsediyor. Ama Ela'nın söylediği gibi hobilerden hiçbir şekilde bahsetmemiş arkadaşlar. Yani C şıkkını şu şekilde işaretleyebiliriz. Evet, şu an Haydar da katıldı. Onu da kabul etmiş olalım. Evet, gelenleri kabul edelim önce arkadaşlar.
Evet, diğer soru hemen şöyle yeni bir arkadaşa söz hakkı verelim. Bakalım sırada kim var? Sırada Demir var. Demir, sesim geliyor mu sana?
Yes, geliyor.
Tamam, burada bilmediğin kelime varsa sorabilirsin bu arada.
Drama ne demek?
Drama zaten Türkçesi de drama. Yani rol yapacaklar. Birazcık hüzünlü roller. Burada soru bizden şunu istiyor bu arada Demir. Önce onu söyleyeyim.
Görüntümüz niye kapalı?
Efendim?
Görüntümüz niye kapalı?
Bugün öyle kapattım arkadaşlar. sekizinci sınıflarla da kapalı devam etmiştim. Sistemi bozmadım kısacası. Soruda şunu istiyor Demir. Bu arada onu bir söyleyelim. Which of the following does not complete the sentence above? Yani yukarıda bir boşluk bırakılmış he'den sonra ve hangisi buraya uygun değil? Yani hangisini tamamlayamayız diyor soru bize. Ve cümleye de şöyle başlamış. Arda studies at Atatürk Secondary School. Yani Arda Atatürk Ortaokulu'nda okuyormuş. Daha sonra this is his school time, timetable for two days. Yani sadece haftanın ilk, ilk, ilk iki günü, yani pazartesi ve salı gününden oluşan ders programı verilmiş burada Arda ile ilgili. Daha sonra bir boşluk bırakmış. Hangisi sence tamamlayamaz? Yani yanlış olur aslında.
Anladım.
Tamam, şimdiki şıklara bakabilirsin bu arada.
Ben yaptım A.
Bakalım şimdi A şıkkında he draws pictures on Monday and Tuesday. Yani pazartesi ve salı günleri resim çizer demişiz. Bakalım. Pazartesi evet ilk iki ders doğru ama salı günü çizemez. Çünkü müzik var. Daha sonra drama, daha sonra İngilizce ve fen dersiyle bitmiş arkadaşlar. Evet, burada Demir doğru söylüyor. Yani A şıkkı direkt e, yanlış bir cevap olmuş gençler. Güzel. Buradan devam edelim. Diğer arkadaşlara da söz hakkı verelim gençler. E, şu anda Haydar üçüncü sırada. Haydar buyur. E, ses geliyor mu Haydar?
Öğretmenim,
Buyur.
Eva resim yapmayı seviyormuş ama
Tamam.
egzersiz yapmayı sevmiyormuş.
Evet, doğru.
Olivia e, şeyi çok seviyormuş, deney yapmayı seviyormuş.
Evet, güzel.
Mark şey problem çözmeyi ve deney yapmayı seviyormuş. Sam de e, şarkı söylemeyi ve İngilizce konuşmayı mı seviyormuş?
Evet, güzel. Evet, dil öğrenmeyi, yani yeni bir yeni bir dil öğrenmeyi sevdiğini söylüyor.
Hmm.
Bizden de hangisi doğru değildir diyor. Yani şıklardan bir tanesi yanlış demek ki.
O yanlışı bulabilecek misin?
O zaman
Yukarıda doğru çevirdin şu anda.
evet. Öğretmenim.
Söyle.
A doğru. B de doğru. Evet. Öğretmenim D.
D şıkkı, yani Sam likes history demişiz. Yani Sam e, tarih dersini sever diyor. Bakalım hemen arkadaşlar. Müziği seviyor çünkü şarkı söylediğine göre, şarkı söylemeyi sevdiğine göre daha doğrusu. Ve yeni bir dil öğrenmeyi seviyor. Doğru. O zaman D şıkkı hatalı olmuş. Çünkü tarih dersiyle ilgili herhangi bir şey söylemiyor arkadaşlar. Diğerlerinde ise Haydar'ın söylediklerine kısaca değinmiş olayım burada. Mark likes two subjects. Yani Mark iki tane dersi seviyor demiş. Baktığımız zaman bunlardan bir tanesi problem çözdüğüne göre arkadaşlar matematik dersi, diğeri de deney yapmayı sevdiğine göre gençler fen bilimleri dersi. Yani baktığınızda o zaman iki tane dersi seviyor. Yani bu doğru olandı. B'ye bakacak olursak Olivia likes science. Yani Olivia fen dersini seviyor mu? Hemen bakalım. Evet, sadece deney yapmayı çok sevdiğini söylemiş. Demek ki fen dersini seviyor. Bu da doğruydu arkadaşlar. A şıkkında ise Eva doesn't like physical education. Yani beden eğitimi dersini Eva sevmez diyor. Baktığımız zaman ise en sonda zaten şurada doing exercise is not for me. Yani egzersiz yapmak diyor gençler. Bana göre değil demiş. Evet, bu da doğru çünkü sevmediğini dile getiriyor. Hemen sıradan devam edelim bu arada. Evet, Mert'le devam edebiliriz. Buyur Mert.
Which game cannot play? Yani hangisi buradaki oyunlardan biri değil diyor.
Evet, güzel. Hangisini oynayamazlar?
Daniel is in the school garden with his five friends. E, Daniel beş arkadaşıyla okul bahçesinde. He wants to play a game with them at bre- at break time. E, mola zamanında oyun oynamak istiyor.
Evet, güzel.
Ama e, top top oynayamıyor, ip atlayamıyor ve tahta oyunları oynayamıyormuş.
Evet, bunlara sahip değiller çünkü. Güzel.
E, hangisini oynayamazlar demiş.
Top oynayamadığına göre e, dört, yani yakar top oyun ay, e, yakar top oynayamazlar.
Evet, hangisi? Evet, çok güzel. O zaman hangisini söylüyorsun şıklardan?
A. Dodgeball.
Evet, dodgeball yani baktığımız zaman yakar top arkadaşlar. Oyunun ismi zaten. Burada e, şeyin söylediği gibi, Mert'in söylediği gibi ball olmadığı için arkadaşlar, yani topa sahip olmadığına göre bu oyunu yüzde yüz oynayamayacaklardı. Cevabımız ise A seçeneği olarak çıkacaktı. Bununla ilgili bir sürü soru var arkadaşlar. Bu tarz sorular. Güzel, teşekkürler Mert. Hemen sıradan devam edelim bu arada. Bakalım kimde kaldık? Ömer'deyiz. Ömer buyur. Sesimizi duyuyorsan.
Yes.
Evet, burada bizden şunu istiyor. Önce soruyu çevireyim senin için. Which question does not have an answer in Rob's routine? Yani Rob'un e, rutinine göre, yukarıda anlattıklarına göre hangi sorunun cevabı yoktur diyor. Yani şıklardan sorduğun sorunun cevabı olanları eleyeceksin kısacası. Ama hangi sorunun cevabı yok? Yukarıdaki paragrafı bir incele istersen, birazcık düşün.
Düşünebilir miyim?
Evet, düşün, tamam Ömer.
C.
C şıkkı bakalım, önceden çevireyim istersen. Şimdi my name is Rob, this is my daily routine. Yani önce kendisini tanıtmış. Benim adım Rob ve bu benim günlük rutinim demiş gençler. Daha sonra ise I get up at half past eight every morning. Her sabah saat sekiz buçukta uyanırım diyor. I have honey and bread for breakfast. Yani kahvaltıda arkadaşlar ekmeği ve balı varmış. Daha sonra ise after I brush my teeth, I get dressed. Yani dişlerimi fırçaladıktan sonra elbiselerimi giyerim demiş. My father takes me to school every morning. Yani babam her sabah beni okula götürür diyor. Devamında ise I have seven classes every day. Her gün arkadaşlar yedi tane dersi varmış arkadaşımızın. Yine anlatmaya devam etmiş. I get back home at half past four. Yani saat dört buçukta eve geri geliyor arkadaşlar. Okuldan geri gelmiş. Daha sonra ise hemen ödevlere başlıyor. I do my homework after school. Yani okuldan sonra ödevlerimi yaparım. We have dinner at seven P M. Saat akşam yedide arkadaşlar akşam yemeği yiyorlar hep birlikte. Daha sonra ise I watch T V and read a book. Yani televizyon izlerim ve kitap okurum demiş.
En sonunda ise uyuduğu vakiti söylüyor. I go to bed at half past eleven. Yani saat on bir buçukta ise uyuma vaktinin olduğunu söylemiş. Şimdi C şıkkı demiştin, hemen bakalım. What time does he watch T V? Yani saat kaçta televizyon seyreder veya izler arkadaşlar. Baktığımız zaman evet, kaçta izlediği, yani saat kaçta izlediği belirtilmemişti gençler. Uyuma saati ve akşam yemeğinin saati belliydi. Dolayısıyla C şıkkı doğru. Güzel Ömer, aferin. Teşekkürler bu arada. Şu şekilde de işaretlemiş olalım.
Hocam ben eee, tek başıma İngilizce İngilizce çözdüm.
Evet, söyle Ömer, buyur. Evet, güzel. Tebrik ederiz bu arada. Yine takıldıklarınız olursa sorun arkadaşlar. Bu soruyu doğru Ömer çözdü. Sıkıntı yok şu anda. Hemen sıradan yine devam edelim bu arada. Evet, herhalde en başa dönüyor gibiyiz. Ela ile devam edelim. Buyur Ela.
Hmm, öğretmenim burada sanırım sırasına koyacağız.
Evet, günlük bir rutin yapacağız ve doğru bir sıralama istiyor.
Öğretmenim birincisi iki. Ee, üçüncüsü dört. E, Pardon ikincisi dört. Ondan sonra beşincisi bir. Ay beşincisi diyorum. Üçüncüsü bir. Dördüncüsü de üç olabilir.
Evet, yani o zaman B şıkkı mı diyorsun şu anda?
Evet.
Bakalım, iki numarayla başladık. Yani I have breakfast after I get dressed. Evet, elbiselerimi giydikten sonra demişsin, kahvaltımı yaparım. Güzel, iki ile başlayacağız. Tamam, doğru başlamışsın. Sonra dört numara dedin. Elbiseleri giydikten sonra ise arkadaşlar I get on the school bus. Yani okul otobüsüne binerim diyor. Evet, şu an yine doğru gidiyoruz. Günlük doğru bir sıralamayla başladık şimdi. Daha sonra bir demişti Ela. Birde ise I do my homework in the afternoon. Yani öğleden sonra ödevlerimi yaparım demiş. Evet, okuldan sonra bunu yapabilir arkadaşlar öğleden sonra. üç numarada da zaten akşam yemeğinden bahsediyor. I have dinner with my family in the evening. Yani akşamleyin ailemle birlikte demiş. Ailemle akşam yemeği yerim diyor. Evet, o zaman B şıkkı doğru. Güzel, teşekkürler Ela bu arada. Hemen sıradan devam edelim. Bakalım sırada kim var? Demir var herhalde. Evet, Demir buyur. Bu soruda sen de öncelikle açıklayayım istersen ne anlatmak istemiş. Burada da şunu soruyor bize. Which of the following completes the conversation? Yani buradaki sohbeti hangisi tamamlar diyor. O boşluğa hangisini yazabiliriz bu sefer?
Öğretmenim şey okuyayım mı?
Sıkıntı yok. Ben çevireceğim zaten. Sen e, cevap ver. Yani bir göz at istersen önce soruya. Takıldığın kelime varsa sor ama bana.
Okey.
B. What can she do?
Evet, B şıkkı yani what can she do demişiz. Yani o ne yapabilir diyor. Bakalım hemen ben bir çevireyim diğer arkadaşlar için de. This is my new robot diyor. Yani bu benim yeni bir robotum demiş daha doğrusu. Her name is Matic. İsmi ise, robotun ismi ise Matic'miş gençler. Zack ise really, gerçekten şeklinde bir şaşkınlık vermiş. Daha sonra ise she looks very cute, yani çok sevimli gözüküyor demiş. Evet, daha sonra B şıkkında what can she do, yani o ne yapabilir diye bir soru sormuş Matic için, robot için daha doğrusu. Adamın cevabı ise she can sing songs and clean my house. Evet, şarkılar söyleyebilir ve evimi temizleyebilir demiş. Daha sonra Zack ise that's really great. Gerçekten harika şeklinde bitirmiş. Güzel, yani B şıkkı olacaktı. Teşekkürler bu arada Demir, doğru yaptın. Tebrik ederiz. Hemen sıradan yine devam edelim arkadaşlar. Bakalım sırada şu anda hangi arkadaşımız var? Haydar var. Haydar buyur.
Hocam ben kaçıncıyım?
Sen en sondasın Ömer. Sırada bazen yukarı geliyorsun. Değişiyor yani. Ama atlamıyoruz, merak etme.
Hocam niye ya?
Ee,
Sıkıntı yok. Parmak kaldıranlarla da devam edebiliriz arkadaşlar. Yani şu anda hiç fark etmez.
Parmak kaldıralım, kim kaldırıyor?
Evet, şimdi Haydar'la devam edelim. Sonra parmak kaldıranlarla devam edelim arkadaşlar.
öğretmenim soruda ne demiş? Ben soruyu tam an- anlamadım.
Bakalım şimdi soruda ise which of the following activity and uh, the description matches above is not correct. Yani yukarıda mesela Hangman demiş. Karşılığında bir açıklama vermiş bize. Ama hangisi yanlış bir açıklama? Mesela bu bununla gerçekten eşleşiyor mu? Doğru bir açıklama mı yapmış? Bize yanlış lazım ama hangisi doğru değildir diyor çünkü.
Buldum.
Hangisi?
Hopscotch D.
Hopscotch. Bakalım you need a ball and a net. Yani bir topa demiş ve bir de fileye, nete ihtiyacımız var. Bakalım. Evet, hopscotch seksek demekti bu arada arkadaşlar. Dolayısıyla baktığımız zaman bir topa ihtiyacımız olmaz. Dolayısıyla fileye de ihtiyacımız olmaz. Yani söylediğiniz doğru gençler. Hopscotch cevap olarak çıkacaktı burada.
Diğerlerinde de doğru yapmış gençler. Onları da hızlıca söyleyeyim isterseniz. Hangman var, adam asmacı arkadaşlar. Burada da bir kaleme ve bir e, kağıda ihtiyacımız var demiş. Doğru demiş. Futbolda ise bir alana, yani futbol oynayacağımız bir alana ve yine bir topa ihtiyaç var. Bu da doğru e, eşleşmiş arkadaşlar. Table tennis masa tenisiydi bu arada. Evet, burada rakete ihtiyacımız var ve oynayabilmek için yine aynı şekilde bir tane de topa ihtiyacımız olacaktı. Güzel, diğerleri doğruydu arkadaşlar. Sıradan devam edeyim. Evet Mert, buyur.
Efendim hocam.
Evet, şu an Mert'teyim Ömer. Bir dakika, Mert'le devam edeyim. Sıra sıra geliyoruz şu anda sana da. Evet, burada Mert takıldıkların varsa sorabilirsin bu arada, bilmediğin kelimeler varsa.
Hocam el kaldırarak yapacaktık.
Evet, sıkıntı yok arkadaşlar. Yani yine devam ediyoruz zaten. Sıra sana gelecek Ömer.
Hocam canım sıkılıyor ya.
Evet, sıranın sonunda olduğun için normaldir Ömer ama şu anda zaten sıra sana geliyor Mert'ten sonra.
B.
Hangisi Mert, bulabildik mi?
B.
Yani B şıkkı demişsin. Bakalım hemen. Şimdi burada önce soruyu anlatayım diğer arkadaşlarımız için de. Which of the following times, yani hangi zamanlar diyor arkadaşlar. Yani saatlerden bahsetmiş şıklara göre. Does not Nina say in her daily routine? Yani günlük rutininde yaptıkları günlük rutininde hangisinden bahsetmemiş, söylememiş hangi saati. Şimdi kendisini tanıttıktan sonra uyandığı saati vermiş arkadaşlar. I get up seven, I get up at seven at the weekends. Hafta sonları saat yedide uyanırım diyor. Saat tam yedi olan zaten şıklarda hiçbir şey yok arkadaşlar. Bundan şıklara koymamışlar. Devamında ise I have a shower at half past seven. Evet, saat yedi buçukta gençler duş aldığını söylüyor. And have a breakfast at twenty past eight. Evet, saat sekizi yirmi geçe de gençler kahvaltı yapıyor. Bakın sekizi yirmi geçeden bahsetmiş. O zaman B şıkkını direkt yok edebilirsiniz. Yani B şıkkı şu anda gitti. Daha sonra ise I brush my teeth. Yani burada da dişlerimi fırçalarım diye devam ediyor. Daha sonra I go to the gym at twenty to three P M. Evet, burada da öğleden sonra saat üçe yirmi kala e, spor salonuna gittiğini söylüyor. Yani o zaman üçe yirmi kaldığına göre gençler saati aslında kaç demektir?
ikiyi kırk geçiyor demek ki. Yine devamında ise I get back home at quarter, e, quarter to six. Yine çeyrek kala, yani saat e, tam olarak altıya gelmemiş. O zaman beş kırk beşten de bahsetti. Onu da on yedi kırk beş olarak vermişler gençler. Peki hangisinden hiç bahsetmedik? Hemen bakalım tekrar. Şimdi A'dan bahsettik. B'den de bahsettik. Mert, hangisini söylemiştim bu arada? Senin söylediğini unuttuk çevirirken. Mert, duyabiliyor musun?
D.
Hangisi, Denizli mi dedin?
B, B demişti hocam.
Evet, D şıkkı yedi kırk arkadaşlar, gözükmüyor zaten. C'de de saat ikiye kırk geçiyor demiş. Evet, o da şurada e, at twenty to three, yani üçe yirmi varsa saat iki kırktır. C şıkkı da gitti.
B de.
D şıkkı doğruydu. Güzel, bunu doğru yapmışsın Mert. Tebrik ederiz bu arada. Evet, şimdi Ömer'in sorusu gelsin. onuncu soru. Buyur Ömer. Burada da e, ben sana soruyu bir anlatayım istersen. Siyah bölgede ne istemiş bizde? Which of the following is not suitable? Yani bu boşluk için hangisi uygun değildir diyor. Hangisi dışarıda kalacak yani eşleştirme yaptığın zaman. Üç tane de arkadaşın ismi verilmiş orada.
Tamam.
Tamam, orada bir kontrol et istersen.
Taş şey ne demek?
Hangisi Ömer? Toy shop mu?
Mari. Ne?
Toy shop orada toy sadece oyuncak demek. Shop da dükkan.
Tamam. Oyuncak yani. A.
A şıkkı bakalım şimdi. A'da bence Maria'da var gibi. You buy toys from the. Yani oyuncakları nereden alırız Ömer? Oyuncakçıdan alabiliriz.
Oyuncak.
O zaman A şıkkı dersen bence yanlış olmuş oldu gibi şu anda.
Evet.
Çünkü buraya eşleşebiliyor. O zaman başka bir şık olacak.
Bak kardeş şey demek. Neydi adı? Fırın demek.
Evet, çok güzel. Bak o zaman Roy'da var o da. You buy bread, yani ekmeği satın alırız diyor buradan demiş. Nereden alacağımızı söyledin zaten. Bread.
Bakarım.
Evet, bakery dedik. Tamam. O zaman B de gitti şu anda. Kaldı iki tane şık.
Hocam D, D'de ne diyor?
D'de sanat galerisi olduğunu söylemiş. Art sanat demek çünkü.
C.
C mi, school mu? Okul demişsin. Bence okul da James'le gibi eşleşiyor gibi ama yine de senin için işaretlemiş olalım. Şimdi you listen to your teacher at the school olur çünkü.
Hocam cevap hangisi?
Cevap D şıkkı olacaktı. Sanat galerisiyle ilgili hiçbir şey verilmemiş ki üç arkadaşa baktığımız zaman.
Öğretmenimizi okulda dinleriz.
Of ya.
O yüzden C şıkkı buraya gelecekti. Yani cevabımız D şıkkı olacaktı. Peki sıradan yine.
Hocam bunu videoya atacak mısınız?
Evet, bunları da paylaşacağız arkadaşlar daha sonra. Şu anda dersi bir devam ettirelim. Şu anda en başa dönelim bu arada. Ela ile devam edelim. Ela buyur, şu anda sıra tekrar sana gelmiş oldu.
Öğretmenim, şimdi burada soruyu anlayamadım.
Soru çok basit. Soruda hangisi doğru değildir diyor. Resimlere göre bir karar vermen lazım.
Öğretmenim A.
Hemen bakalım. A şıkkında Ege wakes up, yani Ege şu saatte uyanır demişsin. At seven o'clock, saat yedide uyanır diyor. Bakalım. Evet, bence bu doğru. Sen yanlışı bulacaksın.
Ben söyleyebilir miyim?
Şu anda senin yaptığın yanlış oldu gibi Ela. Çünkü Ege yedide uyanıyor zaten.
Öğretmenim ama
Hocam ben yapabilir miyim?
de diyordu.
Orada yanlışı bulacağız. Bir saniye Ömer, arkadaşına bir söz hakkı verelim.
Ha.
Yani çünkü A dersen A şıkkı şu anda yanlış. Çünkü yedide uyanıyor diyor. Bu doğru. Biz yanlışı bulacağız.
Ha, ben seven'ı sekiz olarak gördüm.
Tamam, sıkıntı yok. Diğer şıkları da kontrol et.
Hocam başkasına söyleyin.
Çözsün arkadaşımız, sorun yok. Az önce sen de yanlış yaptın Ömer.
Ben doğru yaptım hocam.
C veya B olabilir. B doğru öğretmenim. Bu yüzden ben yarı yarıya hakkımı kullanmak istiyorum.
Tamam, bakalım şimdi. O zaman hemen A şıkkını göndermiş olduk zaten. Bir tane daha gönderelim senin için.
Evet.
Hemen bir bakayım, kontrol edeyim sıradaki şıkları.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Öğretmenim B diyorum.
Evet, buyur Haydar.
Öğretmenim ben kontrol ettim de bunların hepsi yanlış.
Hepsi yanlış değil ki. A şıkkı mesela doğruydu zaten. Saat yedide uyanıyor. Baktığımız zaman resme doğru. Mesela B.
Ay yani hepsi doğru.
Bakalım hemen. B şıkkında ise he has lunch at quarter past twelve. Yani on ikiyi çeyrek geçe demiş. Öğle yemeği yiyor diyor. Bakıyorum, bu da doğru arkadaşlar.
Evet doğru.
C şıkkında he gets on the bus at quarter to seven. Yani yediye çeyrek kala otobüse biner diyor. Baktığım zaman sekize çeyrek kalmış. yediye çeyrek kalmamış. O zaman cevap direkt çıktı şu anda. Yani C şıkkı.
Öğretmenim ama bizim öğretmenimiz bize şey öğretmişti. Quarter to kırk beş falan öğretmişti. Öyle dedi.
Çeyrek kala işte. Ama burada sonda seven var, ona bak.
Aa,
Burada yediye çeyrek kala diyor. Şu anda saat yediye mi çeyrek kalmış?
tamam öğretmenim baktım da bizim öğretmenimiz farklı bir şekilde öğretmişti.
Tamam, adam doğru öğretmiş eğer ki erkekse zaten sorun yok. Buradaki olay şu. Quarter çeyrek kala dediği için yelkovanın zaten her zaman kırk beşte olur. Yani sıkıntı yok burada. Ama sonunda sana diyor ki yediye çeyrek kala otobüse biner diyor. Saat kaça çeyrek kalmış burada baktığın zaman? sekize çeyrek kala değil mi?
sekize.
Yani on beş dakika sonra saat yedi olmayacak ki sekiz olacak. O zaman yanlış olan hangisi olmuş oldu? Otomatikmen C şıkkı hatalı oldu.
C.
Yani aradığımız cevap da buydu. D'ye de bakalım. D'de de takılmayın en azından.
Aradığımız
D şıkkında da şu. He goes to bed at half past nine. Yani dokuz buçukta uyuyor mu? Evet, gerçekten saat akşam yirmi bir otuz, yani dokuz buçukta uyumuş arkadaşlar. O zaman bu şık da doğruydu. Hatalı olan tekrar C şıkkı oldu.
iyi geceler.
Yine takıldığınız olursa sorun arkadaşlar. Hemen sıradan devam edelim bu arada.
İyi geceler.
Evet, bakalım şu anda kimde kaldık? Mert'teyiz. Mert buyur.
Ya ben benim mikrofonumu açtınız.
Sıkıntı yok, tamam.
Öğretmenim Mert'te değildik.
Kimde kalmıştık?
Demir.
Bende kaldınız hocam.
Ela'dan sonra Demir'deydik. Evet Demir buyur.
Hocam.
Çok sıkıldım. Artık şimdi çözeceğim.
Tamam, çöz bakalım haydi. Resimdeki zaten anlatmış olayı, vermiş yani bize her şeyi. Hangisi uygundur diyor boşluk için.
Öğretmenim, origami ne demekti?
Origami zaten işte yapmışlar böyle kağıttan. Ne yapmışlar?
Ah,
Kuş yapmışlar hatta orada.
o zaman ah.
Evet, zaten direkt origaminin cevabı çıkmış oldu arkadaşlar. A şıkkı doğruydu. Burada bir hızlı yoklama alayım arkadaşlar. Yoklamamızı da unutmayalım. Ondan sonra takılan varsa yine sormuş oluruz.
Hocam. Biz otuz altı soru çözdük ya. Hocam elli soru yakın çözdük ya hocam. Onlar nerede?
Evet. Onların hepsi internette gençler şu anda.
Onlar nerede? Niye oradan devam etmiyoruz?
Onları zaten buradan kopyalayarak devam ediyorum arkadaşlar. Sorularınız eksik olmuyor, merak etmeyin. Yani sorular burada eklenmiş oluyor bir sonraki kaldığımız yerden. Peki. Şu anda burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.